Sen misin? Yokluğun kavurucu bir ateş. Usul usul esen yel sen misin? Yönümü kaybettim zifiri karanlıkta. Bana yol gösteren kutup yıldızı sen misin? Sen misin? En tatlı yerinde düşümün, uykularımı bölen düş hırsızı sen misin? Kurak gönül toprağıma, gönül toprağıma damla damla yağan sen misin? Bir başka fısıldıyor şarkısını rüzgar. Nakaratları arasında gizlenen sen misin? Sen misin? Sanki kuyulara atılmışım. Kuyunun ucundaki ışık sen misin? Sanki ateşlere atılmışım. Tutuşturan kıvılcım sen misin? Sen misin? Sen misin? Gece kapkaranlık. Gece sensiz. Gecenin sessizliğini bölen topuk sesleri sen misin? Sen misin? Sen misin? Sen, sen, sen misin?